الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله وما توفيقي واعتصامي الا بالله فسبحان الذي قال في كتابه الكريم سعد بالله وما تشاءون الا ان يشاء الله أشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له شهاده من جهه من عذاب الله ونشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله داعينا الى الله وصلى الله تعالى عليه وعلى اله واولاده وازواجه وعلى خلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده وبجرائه الكاملين في عهده خصوصا منهما للأئمة بالحق أمراء المؤمنين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين لهم إحسان إلى يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله واطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مضيات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون صدق الله العظيم وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من أحد يتبضأ فيحسن الوضوء يصلي ركعتين يقبل بوجه بقلبه بوجهه عليهما إلا وجبت له الجنة sallallahu teala aleyhi ve sellem. cemaat ihvanı diye. Mevlamız Celle Celaluhu Adem Aleyhisselam'ı hılk etti. Bütün meleklere emretti Adem Aleyhisselam'a secde edilmesini. Bütün melekler secde etti. Şeytan müstesna. Eba ve istekbara ve kâni minel kafirin. Eba imtina etti. Çekindi şeytan secde etmekten. Ve istekbara ve kibirlendi büyük saydı kendini, kendini büyük tuttu. Ve kâne minel inkar edenlerden, nankör olanlardan oldu. Arkadaşlar bu kibir, büyük, kendini büyük görmek, bu hepimizin mayasında olan bir şeydir. Bundan tamamen temizlenmek insanoğlu için mümkün değildir. Sıfırlanması mümkün değildir. Anca insan çok uğraşır, Allah'a çok yaklaşır da böyle hani muhtedil hale getirir, zararsız hale getirir, o olabilir ama tamamen sıfırlanması mümkün değildir. Bu arkadaşlar hepimizin içinde mayasında olan bir şeydir. Şu var ki kiminle daha çoktur, kiminle daha azdır. O olabilir. Ama hepimizin mayasında olan bir şeydir. Kibir. Bu arkadaşlar insanın en büyük belasıdır. Bütün hataların, kusurların, suçların altında da böyle derine inildiği zaman aslında bu vardır arkadaşlar. Hocam Sellemahullah anlatmışlar idi. Ben isimi zikretmeyeceğim hata etme ihtimalim olduğu için, şehir isimleri hata etme ihtimalim olduğu için, rakamlarda hata etme ihtimalim olduğu için zikretmeyeceğim. Siz mefhumu, maksadı, manayı anlamaya çalışın. Hacı amca küçük şehirde yaşıyor. İstanbul'a toptan mal almak için çıktı gitti. Cebinde 10 bin lira para var. Düşünüyor ki yani 10 bin liralık mal alacağım böyle benim gibi hani böyle mal alanından mı olur yani? Böyle kasıla kasıla gitti şimdi. 10 bin liralık nakit para. Tık koyacağım böyle 10 bin liralık mal alacağım. Yani küçük şehirde yaşıyor ya öyle görmüş ya. Öyle düşünüyor. Yani ben şimdi acayip bir itibarlı adam olacağım ben şimdi orada. Ona göre yani böyle kasıla kasıla. Neyse toptancı mal alacağı yerde oturuyor. Mekan sahibinin karşısında oturuyor. Mekan sahibi de o sırada telefonla konuşuyor. Telefonla konuşurken, şimdi bu orada kasıla kasıla oturuyor tabii bizim hacı amca. 10 bin lira var burada böyle cebe koymuş konuşuyor şimdi mekan sahibi telefonla. Tamam abi diyor 20 bin liralık malı şimdi gönderdim diyor. 20 bin liralık malı da yarın tırla çıkartacağım diyor telefonla müşterisine Toplancı. 20 bin liralık malı şimdi gönderdim. 20 bin liralık malı da yarın ne yapacağım? Çıkartacağım diyor. Bunu bizimki duyunca kolu kanadı inmiş aşağıya. Hani o 10 bin liralık mal alışveriş yapacaktı ya çok böyle büyük görüyordu ya kendi yapacağını şey. Yani 10 bin liralık kim alışveriş yapacak falan. Tek kalem nakit para. Büyük görüyordu ya. Bunu duyunca şimdi 20 bin liralık şimdi gönderdim. 20 bin lira da yarın çıkartıyorum duyunca kolu kanadı inmiş aşağı. Arkadaşlar insan bunları duymayınca kendi 10 bin lirasını çok zanneder. Ben var ya ben 10 bin lira dersin. Ne, ne olmuş 10 bin lira yani? Ne olmuş yani? Ben var ya ben. E ne yap ne? Ne sen var ya sen ne yani sen var? Aa işte Ramazan geldi zekat verdim ben. Ne ne ne, diyorsun sen ya? ne diyorsun yani? Allah Teala'nın dünyada rakamda hatam olabilir. 7 milyar kulu var. Allah'ın Celle Celaluhu dünyada 7 milyar kulu var. Hani öylesine konuşuyorum. 7 milyar kuluna hepsine 40 lira verdi. Allah verdi. 7 milyarına 40 lira verdi. Sana da 40 lira verdi. Allah'ın 7 milyar kuluna verdiği 40 liradan, sana düşen 40 liradan 1 lirasını verdin diye caka mı satıyorsun sen? Ki o 1 liraya mukabilde en az 10 lira sana geri verecek, belki 70 lira verecek, belki 700 lira verecek Allah sana tekrar iade olarak. Ona mı caka satıyorsun, kasılıyorsun, zekatımı verdim ben? Na, ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun yani? Elhamdülillah, cumaımızı da kıldık, görevimizi yaptık. Ya Rabbi sen bana cuma namazı kılmayı nasip ettin. Teşekkür ederim ya Rabbi diyeceksin. Beş vakit namazımızı da kılıyoruz. Orucumuzu da tuttuk. Kurban da kestik. Aa, acayip hayvandı falan. Ya Rabbi sen nasip ettin ya Rabbi diyeceksin. Bak yedi milyar kul var Allah'ın. Allah bunları yarattı. Yediriyor, içiriyor, doyuruyor. Bakıyor Mevla Teala Celle Celaluhu. Sana verdiğinden azıcık bir şey yapıyorsun. <laughs> Estağfurullah ya arkadaşlar yani. Ama insan bilmeyince... Taşradan geliyorsun ya, cebinde on bin lira var ya, kendini dünyanın en büyük iş adamı zannedersin. Bakın şimdi ayet-i kerimeye. es <tik> Ve hakka kadrihi ve ma kaderu takdir edemediler. Kimi Allah'a Allah'ı hakka kadrihi, Allah'ı hakkıyla takdir edemediler. Yani Mevlamız böyle ki kullarım siz beni hakkıyla tanımıyorsunuz. Siz beni takdir edemiyorsunuz. Siz benim gücümü, kuvvetimi, siz benim ne olduğumu, kim olduğumu bilmiyorsunuz. Vel erdu yer cemiyen toptan bütün yeryüzü toptan kabzatuhu onun bir tutamıdır yevmel kıyamet. Yani bu tuta, yani ibare böyle mi? böyle buyurduğu için bunu böyle tercüme ediyoruz. Ama Allah'ın Celle, Celle bizim gibi eli kolu yok. Öyle öyle anlamayın. Ama mana mefhumu anlayın. Bütün yer, bütün yeryüzü kabzatuhu cemiyen toptan kabzatuhu yevmel kıyamet. Allah'ın bir tutamıdır bir tutam bütün yeryüzü senin 300 metrekare arsam var diye böbürleniyorsun böyle arsa aldım falan yani acayip 300 metrekare Üç dönüm 5 dönüm on dönüm böyle caka satıyorsun böyle şuradan şuraya kadar benim diyorsun kabza tufu avucudur avucu avucu yevmel kıyameti ve semavati gökler madviyatun bi yeminihi madviyatun dürülmüştür mesela şuradan bir yaprak düşünün böyle hani dürmeyeceğim ama böyle benim böyle dürdü, dürdüğümü düşünün böyle ve semavati gökler Matviyatun dürülmüştür bir yeminihi onun sağ elinde. Subhanahu ve Taala. Subhanahu Allah'a tenzih ederim. Ve Teala Allah çok güçlü <yüce> olduğu amma güçlükün onların ortak koşukları şeylerden Allah çok münezzehtir, çok güçlüdür. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hutbede okudu bu ayet-i kerimeyi. Hani böyle benim yaptığım gibi böyle elleriyle böyle işaret etti peygamber böyle böyle sallandı böyle burası böyle sallandı. Hatta ashab kiram böyle düşecek zannettiler yani. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Peygamberimiz bunu okuduğu zaman burada Mevla kendini övüyor, meth ediyor Mevla Kullarım siz beni tanımıyorsunuz. Sizin o yer gök dediğiniz şey ben böyle düreceğim ben onlara böyle. Senin on bin lira sen. Allah'ın 7 milyar kulu. Ya Adem Aleyhisselam düşünsene kıyamete kadar. Yedi milyar kulu. Hepsine veriyor, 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 veriyor. Abi sen fakir on lira veriyorsun bir de resmini çekiyorsun bilmem nerelere koyuyorsun. Böyle işte şöyle yardım yaptım böyle yardım yaptım diye. Arkadaşlar Allah'ım böyle boyumuzun ölçüsünü bilmek nasip etsin. Bak insan böyle yaptıklarını ziyan eder. Mevlamızın huzurunda boynumuz bükük olacak. Yani bir şey yapabiliyorsak o da Mevlamızın bize ikramıdır. Mevlamızın bize nimetidir. Mevlamız bunu istiyor bize. Ya Rabbi senin. Ya Rabbi senden. Ya Rabbi seninle. Sen Ya Rabbi. Ben, ben etten kemikten bugün gelir bir tane virüs vurur. Nefes bile alamazsın. Öbür gün gelir bir şey olur parmağını kımıldatamazsın parmağını. Ne oldu? Felç oldu. Gülemezsin, ağlayamazsın, yemek yiyemezsin. Yemek yemesin böyle böyle ağzını açamazsın böyle kaşık sokamazsın böyle ağzına böyle buradan böyle salyalar <laughs> Ne oldu? 2 e, metre boyunda 180 kilo adamsın. Ne oldu? Ne oldu? Bir kaşık ağzına so çorba sokamıyorsun ağzına. Ne oldu? He? Kolun kımıldamaz. Öyle değil mi arkadaşlar? Biz neyimiz var ki yani? Ama insan böyle tamam mı? Azıcık böyle bir şey olduğu zaman insanda sanki her şey onunmuş yani böyle. Yani sanki böyle yollar benim önümde akıyor, her şey benim, her şey benimle ben var ya ben. Ben etten, kemikten, öyle kusura bakmayın, öyle sümüklü, salyalı, böyle Allah'ın kuluyuz arkadaşlar. Mevlamız bizden bunları bekliyor. Ya Rabbi sen diyeceksin. An Ukbe Amir radıyallahu anhu Ukbe bin Amir'den rivayet olundu radıyallahu anhu buyurdular ki kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimiz aleyhisselatu vesselam buyurdular mamin ahadin hiç kimse yok ve tevazu abdest alıyor fe yuhsinul vudu u. abdestini de güzel yapıyor abdest alacak abdestini ama bak güzel yapacak abdestini özellikle bak beyan ediliyor fe yuhsinul vudu u. abdestini de güzel yapıyor yani niye çünkü biz abdest alıyor ama işte öyle yani Arkadaşlar illa kitaplar okunacak, İlla öğrenilecek, illa hocalara sorulacak, illa bakılacak, illa bilenlere bakılacak, sorulacak. Yoksa insan yaptığım zanneder ama bir şey yapmamıştır. Fe yuhsinul vudu'e, abdestini de güzel yapıyor. Ve yusalli rak'ateyn, iki rekat namaz kılıyor. Dikkat edin şimdi buraya. Yukubilu bi kalbihi ve vejhihi aleyhima. Yukubilu yöneliyor bi <laughs> kalbihi kalbiyle ve <laughs> vejhihi bedeniyle. Veç yüzü demek. Yani beden kasıt burada. Bedeniyle yöneliyor aleyhima. O iki rekata yöneliyor. Yani abdest aldı, abdestini güzel yaptı, iki rekat namaz kıldı ama o iki rekatta kalbiyle de, bedeniyle de namaza yöneliyor. Yani kalbiyle de namazda, bedeniyle de namazda. Kalbiyle namazda, yani kalbi Allah ile beraber, bedeniyle namazda, namazda yapılması gereken şeyleri yapıyor. Kaşınmıyor, oynamıyor, kımıldamıyor, sağa bakmıyor, sola bakmıyor, bedeniyle de namazda. İlla kim böyle yaparsa abdest alır, düzgün abdest alır, iki rekat namaz kılar. O iki rekat da kalbiyle ve yüzüyle, bedeniyle o namaza yönelirse, vecebetle lehul cennet. Bu adama cennet lazım oldu. Bu adam illa cennete girecek. vecebetle lehul cennet. Vecebet vacip oldu. Vacip oldu demek yani lazım oldu. Kesin. Bitti. Lehu ona ne el cenneti. Cennet bu adama vacip oldu. Bu adam illa cennete girecek. Bu kadar. İki rekat namaz. Ama Şimdi ayet-i düşünün. Mevla beni tanıyarak, benim istediğim gibi, benim kıymetimi, kadrimi bilerek namaz kılın demektir bu yani. Yani namazı kılın duruyoruz mesela böyle. Kalp bir tarafta, eller bir tarafta, ayak bir tarafta. Mesela bizim talebe şimdi. Hadi talebe çocuk arkadaşlar. Namazı duruluyor mesela. Birinci hareketin rüküsüne gidilecek o zaman geliyor çocuk mesela. Oynuyor, dolaşıyor, böyle dolaşıyor. Ama çocuk. E büyük, e büyük de... Mesela şimdi camilere gidin, camilere gidin, ezan okunur mesela. Ya bütün millet dışarıda bekler. Ne zaman ezan bitecek ondan sonra böyle yavaş yavaş tın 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 tın. Niye? Çünkü Allah'ın kadrini bilmiyoruz arkadaşlar. Mevlamızın kıymetini bilmiyoruz. Hani o cebinde 10 bin lirası olan hacı amca gibi yani. Cebindeki başkasını bilmediği için, başkasının kasasını, kesesini, iktidarını, kuvvetini bilmediği için, sadece kendisini, kendi çevresini bildiği için, kendi çevresinde de 10 bin lirası olan olmadığı için kendininkini büyük zannediyor. الله شيء şey يا سبحانه وتعالى عما يشكرون الآن نحسن الكلام أبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام قوله تبارك وتعالى في الكلام السعود إلى القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون بسم الله الرحمن الرحيم فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم الحمد لله حمد الكاملين والصلاه والسلام على رسولنا محمد واله وصحبه اجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامه شان شرف صفيه فقال عز وجل من قائد مخبرا وامرا الله ان الله ملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك عن الخلفاء الاربعه ذوي القرن بشرف وشرف على سيدنا ابي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم وعن الستة الباقية من العشرة المبشرة رضوان الله عليهم اجمعين وعن العمين المكرمين عند الله المحترمين عند الناس سيدنا الحمزة بن العباس رضي الله عنهما ونسبتين الجليلين سعيدين الشهيدين سيدنا الحسين بن حسين رضي الله عنهما وانصار الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين وانصار المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر المباحثين واكتبوا الصحه والسلامه والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين والمقيمين والحاضرين والغائبين في بركة وبحرك وهواك من امه محمد علي اجمعين والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعدكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون الله أكبر الله أكبر